Merhaba, bakar mısınız? Bugün böyle giydim çünkü bunlar ver, verildi. Ee, şöyle oldu arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben söyleyeyim size. Babam arkadaşına söylemiş. Babamın arkadaşı da yükledi. Ya bir atalı anca beş dakika oldu. Zaten birkaç kişiye daha yüklettirmeyi düşündüğüm için birini yani yüklettireceğim kişiler aklımda bile yoktu. Ve şu an bunları alacağım. Da, bu edit. Bunu çok güzel editler yapmayı düşünüyorum. Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Niye alamıyorum ben bunu? Ya ve kıyafetler de çok güzel bu arada. Alabilir miyiz acaba? Alamıyorum. Birazdan alırım. Her neyse dansı denemek istiyorum. Serra almış bu arada bunları. Ee, bir dakika. Yok. Yok şu anlık. Ben bir oyundan çıkır Ay. Ayağım. Oyundan çıkır yapayım bence. Çünkü bug oldu galiba. yirmi yirmi bin para şu kıyafetler, on beş elmas bunlar. Şunları çok merak ediyorum bu arada. Daha bir kişi davet ettim ve bir, iki, beş kişi daha davet etmeyi düşünüyorum. İnşallah beşi de şey olur çünkü yüz elmas bir kişi her türlü bulurum. Çünkü her türlü bulursam Dorpi'yi de alabileceğim. İnşallah, inşallah çok mutluyum. Ee, ben bir oyundan çıkır yapayım hemen. Şunu bir temizlemek istiyorum. Üf, neyse ya, çıkayım işte. Burada var işte. Ay, toka bak <laughs> girdim yanlışlıkla. Evet. Oo, çok mutluyum, çok mutluyum, çok enerjiyim. Hiç beklemiyordum. Benim anlamadığım şey, babamın telefona bildirim geldi. P K X'de bir şey bir şey diye. Ben de sonra bir oyuna gireyim dedim ve öyle işte anladım. Evet bu. Bu ne ya? Sanki böyle bir dans var mıydı gerçek hayatta, yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Güzelmiş. Hmm. Diğerlerini almak istiyorum. Ya böyle bug oluyor işte. Serra'da bu da var bu arada. Ee, onun elması var, bu da var. Neyse ben şu kıyafetleri bir deneyeyim de. Ondan sonra yaparız. Wow, wow, çok güzeller. Şimdi e, üst olarak bence bu daha güzel. Alt zaten bir tane var. Ama ben bu altı değil, bu altı kullanacağım. Onu kullanalım. Ya da şunu mu kullansak? Bunu kullanalım. Bilemem. Hangisini kullansak? Bugün şivem iyice gitti bu arada.
Olsun, bu olsun. Hayır. Hiçbir şey kullanmadım neredeyse de boş verin. Sadece üstünü kullanmışım. Yine de çok mutluyum. Ee, şimdi ben birkaç kez daha oyundan çıkış yapacağız. Çok mutlu, enerjik. Ya bir tane arkadaşıma yüklettirdim ama, ama hesap açmadan tableti kastı. Bu yüzden silmek zorunda kaldı. Keşke bu arada hesap açmadan da olsa. Çünkü hesap açmadan tableti kastı. Direkt yüklerdim. Yani benim birkaç kişiye daha yüklettirdim mesela. Bu verildi. Oyundan çıkış yapınca verildi o kadar herhalde. Wow, birazcık garip bir şey ama boş verin. Yine çıkış yapıyoruz. Ya ben boş verin, durdurayım. Bir enerjik olduğum kadar da üzgünüm çünkü ya bugün oruç tutamadım. Boğazım şişti. İlaç içmek zorundayım. Ama iftarda iki gün daha ilaç içmek zorunda <laughs> olduğum için sahurda bir de iftarda içmeyi düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Her şeyi aldık diye düşünüyorum. Evet, elmasımızı vermiş. Şimdi ne yapacağız? Yapacak hiçbir şey yok aklımda. Bunlarda al- giymediğim bir şey var mı? Evet, yokmuş. Benim bugünlük videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.